Tempo, tempo, tempo! Bu dergili yetişmeli arkadaşlar, bu dergi yetişmeli. Sabah geç gelenler olduğu için arayı kapatmamız lazım. Evet, herkes elindeki işi bitiriyor mu? Beş, dört, üç, iki, bir. Durun. Üç dakika kahve molası arkadaşlar. Birazdan geliyorum, tamam? Gel.
Ben bu kadar stres altında çalışamam. Emekliliğimi isteyeceğim. Panik atak hastasıyım ben ya. O kadar çok istiyorsa parayı bastırır, ambulansı diker kapının önüne. Can güvenliğim yok ya benim burada.
Gözünü hırs bürümüş ya. Hayır, yüzde on ortak olmasam ben bu gidişe bir dur derdim ama...
Stresten her yerimde sivilce çıkacak. Ya dört yüz sayfalık dergi bu ekiple çıkarılır mı canım?
Kızlar! Öğle yemeğine çıkan.
Çok işimiz var Şahika.
Aa, tafra mı yapıyor bu bana ya şimdi kendi çapında?
Hayır Şahika, Saadettin Bey delirmiş durumda. dört yüz sayfalık dergi yapıyoruz ve...
Mola bitti, buyurun arkadaşlar. Evet, herkes işinin başına. Vaktimiz az. Sektörün lideri olmalıyız arkadaşlar. Vaktimiz kalmadı. Haydi. Tempo, tempo, tempo. Şahikacığım, ne haber, nasılsın? Bir şey isteydin.
Ya yemeğe yalnız mı çıkacağım ben şimdi ya?
Son bir hafta arkadaşlar. Piyasanın lideri olmamıza tam bir hafta var. dört yüz sayfa bu, dört yüz sayfa. Dergimizi basın tarihinin altın harflerle yazdırıyoruz. Bu bir ekip işi. Vazgeçmek yok. En iyi biziz. Şampiyon biz olacağız arkadaşlar. Biz olacağız. Evet arkadaşlar. on beş dakika yemek molası. Sonra geliyorum.
on beş dakika yemek arası olur mu ya?
Ben işten ayrılacağım vallahi. Madende çalışırım. Şartlar daha hafif.
Ay, resim seçmekten gözlerim pörtledi.
Bu yaştan sonra bu tempoya dayanamıyorum artık. Emekliliğimi isteyip kırsal bir alana yerleşeceğim. Ya da evlenip evimin erkeği olabilirim. Belki, maybe.
Ben bu işten hiç zevk almıyorum artık ya.
Evet ya. Her şey görev gibi ya. Hiç eğlencesi kalmadı ki bunun. Aynı evlilik gibi.
Arkadaşlar hadi çene çalmayın da yiyin yahu. On dakikamız kaldı canım.
Dayanalım arkadaşlar. Bir hafta sonra bitiyor.
Burhan abi. Burhan abi. Burhan abi uyumayın. Yemek yemek için başka aranız olmayacak. Bunu iyi değerlendirin.
Çok yorgunum yavrum. Çok. İki günde iki kilo vermişim. Siz devam edin. Beni bırakın. Siz devam edin. İlerleyin. İlerleyin.
Günaydın. Kız Fatoş, sen aniden çökmüşsün be.
Çalışmaktandır. dört yüz sayfanın sadece yüz sayfası hazır ve ben çok gerginim.
Aman boş ver ya. Gerildikçe daha genç gösterirsin.
Şahika, seninle laf yarıştırmayı çok isterdim ama kusura bakma.
Aa, hiç eğlencesi kalmamış buranın ya. Şaşırdım. Yavrum beni ayağına çağırdığına göre inşallah çok heyecanlı bir dedikodun vardır.
Siz Sacit'le çıkıyor musunuz?
Ne?
Sacit öyle demiş.
Uy, kime demiş, ne zaman demiş ya, tam olarak ne demiş?
Şimdi sabah ben çıkarken babam söyledi, bir ilişki yaşıyoruz. Hatta demiş,
Evet arkadaşlar, molamız bitti. Çalışalım lütfen. Kusura bakmayın yoksa dergi yetişmeyecek.
bir ilişki yaşıyoruz. Hatta çok ciddi yerlere de gidebilir falan gibi laflar etmiş. Babam da buna demiş ki...
Aslı Hanım, sohbetimizi mesai saati dışında yapsak diyorum ha. Bu ay telaşımız var biliyorsunuz. Daha ortada röportajlarınızın yarısı yok maalesef.
Tamam Saadettin Bey.
Ya, ya başka ne demiş? Kızım bak dalga geçmiyorsun değil mi? Ölümü gör.
Ya Şahika.
Benim çok işim var, çalışmam lazım.
Ha, Saadettin amca Aslı ile bir yarım saat bir şey konuşsam.
Yavrum, burası kafe değil. Aslı meşgul, görmüyor musun? Tamam, ortak oldun ama bu işleri de biz biliyoruz ha. Bize bırak. Arkadaşlar, yarım saat sonra durum raporu istiyorum. Toplantı yapalım.
Aa, ya nasıl ama ya? Aa.
Bu uyuyor mu ya? Burhan! Burhan!
Görev hazırım efendim.
En kritik sayımızda şekerleme mi yapıyorsun ya? Git akşam olduğu zaman evinde uyu kardeşim. Ha? Babanın işi mi burası? Sen gevşe kızım, senin babanın işi.
Aa. E böyle olsun diye almadım ben bu dergiyi ya.
Ay arkadaşlar nasıl yetişecek? Daha yüz seksen sayfa var.
Kız Fatoş, sana özel hayatımla ilgili dedikodular yapmak istiyorum bir ara.
Şahika, gelecek haftayı bekleyeceksin. Kusura bakma.
Ama ya. Aslı, yemeğe çıkalım mı?
Çok işim var Şahika.
Arkadaşlar, keyifler yerinde mi?
Çok.
Bittik Saadettin amca. Vallahi bittik canım. Müsaadeniz olursa e, ben bir süreliğine peynir fabrikama geri dönmek istiyorum. Eskiden buralar çok keyifliydi ya o. Ama bu ay çok pranga mahkumu gördüm bizi canım. E, gelecek ay aranıza dönerim.
Ne oluyor ki gelecek ay?
E, gelecek ay eski tempomuza döneceğiz ya.
Kim demiş onu?
Nasıl yani? Dergi hep dört yüz sayfa çıkmayacak herhalde.
Yasa kadar böyle devam edelim diyorum. Hem liderliği de kaptırmamış oluruz.
Ek eleman alınacak mı?
Yo.
Zam?
Bu genç arkadaş da aklını zamla bozmuş galiba.
Ama Saadettin amcacığım şimdi mantıkken yani insanlara daha fazla sorumluluk verdiğiniz zaman ona göre de ücretlerin belli.
Canım, sen o güzel kafanı böyle şeylere yorma, değil mi? Burhan odasında mı? Aa, yetti ama ya Burhan! Burhan! Burhan!
Aa! Aa, Saadettin Bey'in şu anda görevi hazırım. O kadar enerjiyim ki her yere koşarım şu anda.
Burhan Bey, anlaşıldı. Sen bu işi kıvıramayacaksın. Bana cıva gibi adamlar lazım, anladın mı? Derhal eşyalarını topla ve akşamüstü git tazminatını al. Gözüm görmesin seni. Evet. Ritmi düşürmeyin arkadaşlar.
Ağlayınca çirkin oluyor bebeğim.
Çalışın, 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 çalışın arkadaşlar. Çalışın.
İlk defa iştahım kaçtı. Şaşırdım.
Nasıl olsa iş bulursun Burhan abi. Sen likit adamsın ya.
Sağ ol Tanrı verdi. Var ol. Sağ ol. Vahşi kapitalizmin bir kurbanı daha.
Arkadaşlar, Burhan gidiyor diye yas havasına bürünmeyin. İş devam ediyor. Sohbete vakit yok.
Ha. Ha. Ben onun iznini sizden almak istedim babacığım. Terbiyesizlik olmaz değil mi? İş çünkü bu. Tamam, teşekkür ederim babacığım. Hürmetler ederim. Burhan, toplama eşyalarını bebeğim. Kalıyorsun, buradasın.
Efendim? Ne demek bu Şahika?
Saadettin amcacığım, bundan sonra dergi her zaman olduğu gibi iki yüz sayfa çıkacak. dört yüz çıkacağı zaman ek eleman alacağız. Burhan da idare müdürlüğüne devam ediyor.
E, kim diyor bunu Şahika?
Ben diyorum.
Ne zamandan beri burada kararları sen veriyorsun Şahika?
Derginin yüzde ellisini aldığımdan beri.
Bana bak canım. Bacak kadar boyunda bana iş öğretme. Sen en iyisi alışverişe falan git ha.
Sen Saadettin yere bakan, ben Şahika Koçarslan diye akıl mı veriyorsun? Bu dergi benim bebeğim ya. Koca göbeğinle benim lafımın üstüne laf mı söylüyorsun sen? Çüş! Ya senin karşında Türkiye'nin on dördüncü zengini duruyor Saadettin. Ben seni, senin dergini, senin holdingini, holdinginin bulunduğu mahalleyi satın alırım be. Sonradan görme. Kart zampara, saçaklı, pinti. Aa! Kalitemi bozdurttun yine bana be! Ya salon kadını çizgimden kayıverdim birdenbire. Burhan'ım sen yerleş odana bebeğim.
Tamam efendim. Her zaman yanınızdayım. Bunu lütfen unutmayın. <laughs> Ya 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 ya.
Senin sırtın yere kesinlikle gelmez oğlum.
Bir durdun sen ya. Senin paran zatrike mi?
Efendim?
Zönk. Ah, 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 ah. Ay aman sen de hemen bozulma be, iş başka dostluk başka. Feryal teyzeme selamlar.
Ya bunu söyleyeceğimi hiç tahmin etmezdim ama... Ya seni seviyorum Şahika.
Ah, ah bende, ah bende. Of, nasıl ayarttım kızı. Of, nasıl bir tipsem, karşılıklı bir aşk bu. Ah, Bak böyle. Bir an o geldi aklıma, nasıl üzüldüm. Ah zavallı Makbule. Senin sırtın yere gelmez oğlum. <laughs> Bir de bir şey geldi ya. Makbule, sen miydin? Ah, kızı ayarttım ama değişik renkli bir dünyam var. Bensiz yapamadı ya o. Değil mi ya o? O kim ya o?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.